Merhabalar, bugün size vakum konveyörümüzün çalışma ayarlarını göstereceğim. Vakum konveyörümüz size geldiği zaman elektrik panosunun içinde bir adet Gemo akıllı rölesi var, mevcuttur. Bu akıllı rölenin set 1 tuşuna 5 saniye basılı tuttuktan sonra boşaltma zamanı ayarı gelir. Boşaltma zamanı ayarı vakum konveyörümüzün klepesinin kaç saniye boyunca açık kalsın ayarıdır. Sağa gidip artırıp azaltabilirsiniz. Tekrar set 1'e bastığınız zaman vakum zamanı ayarı gelir. Vakum konveyörümüz kaç saniye boyunca vakum yapsın ayarıdır. Tekrar arttırıp azaltabilirsiniz. Tekrar set 1'e bastığınız zaman sensör zamanı gelir. Vakum konveyörünüze bağlı bir sensör var ise boş sinyali geldikten kaç saniye sonra otomatik start alsın süresi ayarıdır. Tekrar bastığınız zaman temizleme sayısı gelir. Vakum konveyörünüz her çekiş yaptıktan sonra filtrelerini temizlemektedir. Kaç sefer temizlik yapsın adet olarak ayarlayabilirsiniz burada. Bir sefer önerimizdir. Tekrar set 1'e bastığınız zaman döngü sayısına geldiğiniz zaman ayarladığınız tüm süreler setlenmiş olacaktır. İyi çalışmalar dilerim.